Naser Orić, Saraybosna, Balkanların Kudüs'ü ve en güzel şehirlerinden biri. Orada silinmemiş savaş izleriyle Don't Forget isimli taşlar bana millet ve milliyet kavramının önemini pekiştirmişti. Hele ki o yirmi sene önce olan bir savaş ile pekişmişti. Bosna Hersek'te bir kıyafet dükkanına girdim. Bakınırken gördüğüm o yazı ilgimi çekmişti. Tişörtte şu yazıyordu: Naser is a hero. Naser tabii ki de o efsane Naser Orić'ten başkası değildi. Hakkında Bosnalı yazar İslam Tahiç'in o Srebrenica'da olsaydı kendilerini neyin beklediğini bilen Çetnikler saldırmaya bile cesaret edemezlerdi dediği Sırpların korkulu rüyası Büyük Boşnak Baba Yiğit. Aslında Naser Orić Yugoslavya döneminde doğmuştu. üç Mart bin dokuz yüz altmış yedide Potočari'de dünyaya gelen Naser Orić bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yılları arasında Yugoslavya Ulusal Ordusu J N A'da bulundu. J N A'dan onbaşı rütbesiyle ayrıldı. bin dokuz yüz seksen sekizde Zemun'da Polis Eğitim Akademisi'ni tamamladı. Belgrad'daki Savski Venac Polis Merkezi'nde çalıştı. Başarılarıyla dikkat çeken Naser Orić, eski Yugoslavya Devlet Başkanı Slobodan Milosevic'in özel ekibinde yer aldı. Sırp milliyetçilerinin travması haline gelen Kosova Savaşı'nın altı yüzüncü yılına tekabül eden yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Milosevic, Gazi Mestan Ovası'nda bir milyondan fazla Sırp Çetniğe hitap ederken Naser Orić de oradaydı. Tarih yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz. Osmanlı'nın Sırpları ezici bir üstünlükle yendiği Kosova Savaşı'nın altı yüzüncü yılı. Osmanlı Sırpları tam bu meydanda, yani Gazi Mestan'da yenmişti. Sırp lider Milosevic on binlerce Sırp'a tam bu meydanda konuşma yapıyor ve şöyle diyordu. Herkesçe bilinen meşhur Kosova Savaşı zamanı insanlar yıldızları yardıma çağırmış. Bugün altı yüz yıl sonra yine yıldızlara bakıyor ve zafer istiyorlar. Eskiden ayrılık, nefret ve hileye izin veriyorlardı. Çünkü küçük al-, bir alemde gevşek ilişkilerle yaşıyorlardı. Bugün bu gezegenin sakinleri olarak eğer birleşmezsek, birlik ve kardeşlik içinde yaşamazsak ne bu gezegenin ne de yarın diğerlerinin akıbetini kontrol edemeyiz. Onun için dünyanın hiçbir yerinde beraberlik, kardeşlik ve işbirliği sözleri burada ayrılık ve ihanetin sembolü Kosova Meydanı'nda olduğu kadar önem taşımıyor. Açıkça Büyük Sırbistan'ı ne pahasına olursa olsun kuracağız diyen bu gözü dönmüş herifin o günkü konuşmasını dinleyenler arasında Naser vardı.
Naser Orić o günü şöyle anlatıyor. Milosevic ile birlikte Gazimestan'a gittiğimde orada tüm Çetnik işaretlerini gördüm. İşte o zaman Milosevic ve diğer Çetniklerin Balkanları nasıl bir felakete sürüklediklerini çok net gördüm. Artık onun için yapılacak tek bir şey vardır. Bosna'ya dönüp halka gerçekleri anlatmak. Kosova'da olan bitenleri, Sırpların silahma, silahlanması hakkında her şeyi halka anlattı. Ancak bin dokuz yüz doksan ikideki Sırp saldırganlığı başlayıncaya kadar kimse ona inanmadı. Boşnaklar da hazırlıklı değildi ama o üç senesini savaşa hazırlanarak geçirmişti. Srebrenica'ya giden Naser orada Gaziantep'teki Şahin Bey misali Sırplara tek bir toprak tanesi koklatmamıştı. Sırplar en ağır silahlarla geliyor ama Naser bana mısın demiyordu. En sonunda bir oldu bittiyle Srebrenica Birleşmiş Milletler Güvenli Bölgesi ilan edildi. Bu şu anlama geliyordu: Naser ve birliğinin Tuzla kentine nakledilmesi. Bu olaydan sonra baş, Boşnaklar savaşın kazanan tarafı olmaya çok yaklaştılar. Banja Luka'dan gelen zafer haberleri, Tuzla'da Naser'in Srebrenica'da yaptıkları gibi aynı şeyleri tekrarlaması. Bunun üzerine haince ve kalleşçe bir plan yapan Sırplar, Birleşmiş Milletler ile de anlaşarak Srebrenica'ya ansızın bir baskı, baskın yapıp girmişler ve o meşhur soykırımı gerçekleştirdiler. Kadınlara tecavüz etmekle kalmamış, herkesi ama herkesi kurşuna dizmişlerdi. Naser bu haberi aldığı gibi Srebrenica'ya gelmişti ve olaylara karışan kimseyi sağ bırakmadı. Helal olsun sana diye bağırmak geliyor. Ama Naser için çok zor zamanlardı. O insan olmayan davranışları gördükçe bunalıyordu. Tam burada duralım. Ve Srebrenica'nın Öyküsü isimli önemli kitabında İslam Tayı için kurduğu şu cümleyi tekrar okuyalım. Naser burada olsaydı kendilerini neyin beklediğini bilen Çetnikler saldırmaya asla cesaret edemezlerdi. Savaş sonrası savaşta rol alan Sırp komutanlar tavuklardan daha korkak şekilde saklanırlarken Naser tarifeyle uçakla Lahey'e gitti ve yargılandı. Burada önce iki yıl hapse mahkum edilse de tüm suçlamalardan beraat etti. Peki Naser'i size niçin şimdi anlatıyorum? Çünkü iki bin on dört Şubat'ında Sırbistan'da bir mahkeme Orić'in bin dokuz yüz doksan iki yıl, yılında Sırplara karşı savaş suçu işlediğini iddia etmişti. Orić'in yakalanmasını istedi. Interpol bu istek doğrultusunda önce bir tutuklama kararı çıkarmış, sonra bu kararı geri çekmişti. Ancak komutanımız Orić İsviçre'de gözaltına alındı. Yasal süre bittiğinde on dört gün ek gözaltı süresi işletilmeye başladı. Şimdi Orić için Sırbistan'a iade edilmemesi gerektiği yönünde bir savunma verecek.
Tabi Sırplar da Orić'i yargılamak istediklerini anlatacaklar. Bence komutan Orić şöyle demeli savunmasında. Bir suçum var, evet. Siz bin dokuz yüz doksan iki yılında halkımı tarih sahnesinden silip bize soykırım uygulamaya karar verdiğinizde karşınıza dikildim ve üç yıl boyunca size dünyayı dar ettim. Siz kadınlarımıza tecavüz ederken, evlerimizi yakarken, bebeklerimizi öldürürken ben sizin askerlerinize dünyanın kaç bucak olduğunu gösterdim. Ve biz tam da bugün komutanımız Orić'in yanında durmalı ve sesimizi yükseltmeliyiz. Ve Naser tutuklansa da beraat etmiş olabilir. Ama o zaman bir cevabımız vardı. Neden Be- Naser beraat etsin diyen alçaklara. Çünkü Naser tutuklanırsa Sırplar bir psikolojik üstünlük elde etmiş olacaklardı. Çünkü Naser tutuklanırsa Sırpların yaptıkları yanlarına kâr kalacaktı. Çünkü Naser tutuklanırsa Bosna mezarlarında yatan şehitlerimizin ruhları muazzep olacaktır. Çünkü kahraman dediğin sokakta bulunmaz. Çünkü seneler önce Saraybosna'dan aldığım bir tişörtün üzerinde de yazdığı gibi Naser is a hero. Günümüze gelelim. Ve Naser Orić tarihler iki bin on beş yazını gösterdiğinde Sırplara iade edilmemişti ve kurtulmuştu. Bir Türk olarak çok mutluyduk. Ama Türkiye'nin zerre katkısı olmaması bizim içimizde hüzün oluşturma, oluşturdu. Uzun lafın kısası, bu adam olmasa belki de şu an çok farklı şeyler konuşuyor olacaktık. Boşnakların tarih sahnesinden silinmiş olma ihtimali çok yüksekti. Ama neyse ki bu adam var ve neyse ki bu adam onları kurtardı. Saraybosna'dan aldığım bir tişörtün üzerinde yazdığı gibi. Naser is a hero.